Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasıl?
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı SİESE iki bin yirmi üçe katılan elli iki Türk teknoloji girişimcisinin standlarını ziyaret etti.
Herhangi bir aracın içerisine oturtulabiliyor. Böyle.
Bakan Varank, buradaki temasları kapsamında Türk girişimcilerin geliştirdiği teknolojiler hakkında bilgi aldı. İncelemelerin ardından yaptığı açıklamada, kalkınma ajansları destekleriyle giden Türk firmaların kendi ürünlerini ortaya koyduğunu söyledi. Türk startuplarının iki bin yirmi bir yılında bir nokta altı milyar dolarlık tüm dünyadan yatırım aldığını açıkladı.
Burada bine yakın startup, dünyanın farklı noktalarından, farklı ülkelerinden startup e, burada gelerek kendi ürünlerini, fikirlerini burada sergiliyorlar. E, biz de Türkiye'den farklı startupları buralara getirerek adeta, adeta onları dünyanın vitrinine koymaya çalışıyoruz. Bu sene e, elli iki startup getirdik. Kalkınma ajanslarımız bu startupların e, buradaki e, kalmalarıyla ilgili destekleri onlara sağlıyor. Burada açtığımız standların ücretlerini biz e, kalkınma ajanslarıyla ödüyoruz. Aynı zamanda Türk Hava Yolları da buraya gelecek e, girişimcilerimize bilette uygun bir indirim yapıyor. Bu sayede de Türkiye'den firmaları buraya getirmiş oluyoruz. E, tek tek arkadaşlarımızla görüştüm. E, neler yaptıklarını sordum. Biliyorsunuz Türkiye son dönemde teknoloji tabanlı girişimcilikte büyük bir ivme yakaladı. Türk startupları iki bin yirmi bir yılında bir nokta altı milyar dolarlık tüm dünyadan yatırım aldılar. iki bin yirmi iki yılında da aynı rakamı yakalayacağımıza inanıyoruz. İşte bizim gençlerimizin, genç girişimcilerimizin, e, kurduğu firmalar dünya sahnesine bunun gibi etkinliklerle çıkmış oluyor.
İzlenimlerini paylaşan Varank, genç girişimcilere desteklerinin devam edeceğini belirtti.
Girişimci arkadaşlarımızın yanında büyük firmalarımız da bu fuara geliyorlar. TOGG'un standını hep beraber ziyaret ettik. İlgiyi, alakayı, o insanların oradaki heyecanını hep beraber gördük. Başka büyük firmalarımız yine, e, C E S'in, e, firmalar kategorisinde buradalar, teknolojilerini tanıtıyorlar. İnşallah biz bu fuarı, e, Türkiye açısından bir başarı hikayesi yapmak üzere ilgimizi devam ettireceğiz. Kalkınma ajanslarımızla buraya gelecek firmalarımıza desteklerimizi devam ettireceğiz.